Ben beni hırgalamaz. Bu kadar o horoz işte.
Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Burada atıcılar güzel atmaya başladılar.
Geç.
Şimdi video çekelim yok diyorlar bunlar. İkisi acayip antrenmanlar falan yapmışlar.
Geç.
Bir daha şu mevzuyu bir anlatsanıza bir de.
Şimdi öncelikle şöyle bir durum var. <laughs> Biz birbirimizi çok kızdırırız. Olay o yani. Ama dışarı gittiğimiz zaman başkasını kızdırırız. Bir de öyle bir şeyimiz var.
Aynen.
Mevzu kızdırmak mı, antrenman mı, ne yani?
Tabii, tabii.
Şimdi ben demin,
Hepsi içinde.
Önce, önce biz önce <laughs> önce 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 kendi aramızda bir eleme yapıyoruz.
demin anlatırken ben çok güldüm de böyle siz anlatıyordunuz.
Birbirimizi iyi bir kızdırıyoruz. Ha şöyle bir şey var. Benim iyi bir horozumu kendi yavrusuyla gerçekten kestirdi yani. Ama benim o horozum da ondan önceki sene iki tane horozunu iyi kestirmişti. İyi, şimdi bu sene
Ya zaten benden değildi onlar, başkasından da.
<laughs> hep öyle oluyor.
<laughs>
<laughs>
Nedense ben bildim bile hep öyle oluyor.
Evet, evet görüyorsunuz arkadaşlar.
Benden değil onlar.
Horoz, horoz kötü çıkınca benden değildi, başkasındandı.
Ya iyi olur zaten sahibi çok olur.
Evet İsmail Bey, siz anlatın
Merhaba.
Orhan kendi de biliyor.
bakayım.
Ya
Merhaba.
Aynen.
şimdi iyi horoz olunca
Kimden almışsın sen onları?
Cooper'lı tavuktan çıkıyor.
sahipleri çok olur, sahiplenen çok olur.
Ha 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 ha. Aynen.
Evet.
Hani çıkmasa bile misal çıkmasa bile ben de çıkmasa bile benim derim veya öteki der benim der. Bu işler böyledir yani, çekememezlik, fetbazlık. Bu horozculukta hobi başlı ama iyi yani, iyiye iyi demesini bilmiyorlar.
Evet, iyiye iyi demesini bilmek lazım.
Aynen.
Doğru söylüyorsun.
Doğru.
Şimdi bu arkadaşlar senin e, çırakların mı yoksa ben...
Onlar beni geçtiler artı Orhan Bey benim çırağım değil. Yavuz Turgut'un çırağı.
<laughs>
Eyvah. Yavuz Turgut'un çırağı.
Evet, o olaya açıklık verelim.
Evet.
Yavuz abinin asıl çırağı kendisidir. Oradan kendisi bana aktarma yapıyor ama <laughs> Yavuz abi bu videoyu izlersen çırağın kim olduğunu açıkçası söylersin.
İzlesin ya, Yavuz'un çırağı sensin. Yavuz'dan damızlıkları
Evet, yo, yo.
Abi sıkıntı değil.
sen alıyor.
Benden iyi horozcu biri varsa, ben benden küçük de olsa büyük de olsa ben saygı duyarım yani.
Ya iyiye bak. Az önce dedim.
He he.
İyiye iyi demesini.
Benden iyi horozcuysa da.
Hatırlamış, hatırlamışken geçen de Yavuz abi senin orada gördüm ben. Sana iyi bir horoz verecekti.
He.
Verdi mi?
Ha.
Yok. Yine tuttu, yine tuttu bana, beni kandırdı.
He.
Bir tane iyi bir piliç verdim dedi ama bilmiyorum, bakacağız ne
Hadi buyur.
Çok iyi
Hadi buyur işte.
olacak.
bir horoz vereceğim sana. Şu şu par şu parayı aldım damızlık dedi, bilmem nereden dedi.
Ha verdi, horoz verdi. Yok, onun ya onun pilicini verdi.
Onun yavrusundan horoz vereceğim dedi sana.
Ha onu telefonla gelirken yine konuştuk. Daha küçükler dedi. Niyazi abi de şahit. Daha küçükler büyüyünce getireceğim dedi. İstersen şimdi al dedi yani.
Ben merak ettim ben de ondan sordum.
Yok yok vereceğini söyledi yani.
Şimdi şu horozları siz geçen sene atlatırken nasıl yaptınız? Bir şu mevzuyu <laughs> anlatsanıza ya.
<laughs> Abi şimdi benim benim benim
Demin palavrayı güzel atıyordunuz. Ben video çekmeye başlayınca sustunuz. Hadi bakalım.
benim benim şimdi bakma yerim biraz dar ve şey olduğundan dolayı ben dükkanımın orada bakıyorum hayvanlara.
Evet.
Şimdi benim hayvanlarım da devamlı çimenlik karşı tarafta olduğu için yol geçiyor.
Evet.
O ara aynen.
Ali Uçar'ın orada de ya. Ali Uçar'ın orada bakıyorum.
Niye reklam mı yapacağız yani?
Ama yolda ralli yapıyor.
Şimdi burada Düzce'deyiz, Düzce'deyiz arkadaşlar.
Şimdi karşıdan heh, karşıdan karşıya geçerken bizim horoza araba çarpıyor. Horoz topallıyor.
Senin, sen, senin, senin horoz karşıya çimen otlamaya mı gidiyordu?
Aynen öyle abi.
Araba çarptı ona.
Araba çarptı.
Kaza, <laughs> kaza yaptı.
Kazayı maldikten sonra aradan bir hafta geçtikten sonra Şahin abi bunu tabii gözüne kestiriyor.
Sonra
Ya Orhan diyor, bende bir horoz var. İşte şöyle böyle bir onun elini ayağını görmek istiyorum. Gel şunu götür mötür diyor bana. Dedim ki abi horozu araba çarptı bak. Biliyorum <laughs> topallıyor. Ya düzelmiş o düzelmiş.
Muhabbete bak. Evet.
Düzelmiş o. E neyse beni bir gaza getirdi bu. Gittik. Dedi horoz yavru. Tamam yavru, harbiden de yavruydu. Neyse horozu atlatmaya başladık. Horozu güzel. Allah için konuşayım. Ama benim horoz başladı. Üst, üstünlüğe çıkmaya başlayınca, vurmaya başlayınca tuttu. Oğluna başladı. Eren kantarı getir oğlum. <laughs> Eren kantarı getir.
Evet.
<laughs> Ondan sonra tarttık.
Şimdi Şahin'in orada mı atlatıyorsunuz abi?
Tabii Şahin abinin orada.
Ha, onun için
Abi benim orada atlatıyordu da bana horozu dedi ki bu dedi iki iki yüz dedi horozunu.
iki iki yüz diye bir laf konuşmadım ben.
Ha evet öyle dedi. Horozları bir de arttık ki horozu geliyor iki kilo altı yüz elli gram, benimki geliyor iki kilo iki yüz elli gram.
sen antra, antrenman yaparken mi e, tuttunuz da
Yok ya bir sekiz geliyordu seninki ya.
Evet evet abi.
darttınız?
Hayır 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 antrenmandan sonra.
Yok ya.
Nasıl, nasıl,
Antrenmandan sonra.
Antrenmandan.
nasıl bağırdı bu çocuğa kantarı getirdi?
Eren koş kantarı getir Eren.
Bana diyor bayrak ticarette de arttım diye iki iki yüz horoz diyor.
<laughs>
Ka e ne kadar farklıydı
Horoz geliyor kaç kilo?
iki iki yüz de bir
seninkinden?
Ha dört yüz gram abi ya, dört yüz gram fark varmış arada ya.
karar ver. Daha demin muhabbetten önce demiyor muydu? üç yüz gram.
Az önce üç yüz diyordu. Şimdi
üç yüzdü.
Abi şimdi yanlış
bir yüz gram daha mı arttı yani? <laughs>
Sen videoyu kapat.
anlamadın.
O şimdi beş yüz gram olur.
Yanlış hesaplamışık şimdi.
Evet, şimdi sen yoktun İsmail. Az önce anlatırken üç yüz gram fazla geldi dedi, darttık dedi. Şimdi bak on dakikada e, yüz gram daha almış horoz.
A- abi dayak yiyen horoz, yani döven horoz her zaman için karttır.
Yok ya ben anlamıyorum bunu ya.
Ha o, horozu bir de
Ha bir de o da var.
Bir de o ha.
<laughs>
karttı ya.
Eyvah yandık.
Ha horozu bir de karttı bak.
Eyvah eyvah eyvah.
<laughs> Horoz.
Yaktın ya sen bizi ya.
<laughs>
Sen şahitsin ya. O horozun geldiği zaman da biliyorsun. Bir de idman yaptığımız zaman da biliyorsun ya.
Ama taşlıydı seninki şimdi. Tamam yavruydu ben biliyorum. Allah için biliyorum.
Yok ya.
Kimden geldi horoz?
Şenol abiden geldi.
Şenol abiden geldi. Düzce'de
Abi o,
Ha,
Şenol abiden geldi.
abi o horozlar şimdi
kılıçlar, kılıçlardan mı yoksa horoz?
Vallahi kılıçlardan mıydı? Hangisinden olduğunu bilmiyorum ama ondan...
abi o horozlar sekiz aylıkken taş yapıyormuş.
Ya şimdi Allah için horoz bak şimdi.
Yok ya üç aylıkken yapıyordu ya. Yanlışım var.
Geldiği zamanda da ben biliyorum. Yavruydu ama taş yap, taşlıydı horoz.
Civciyken, civciyken taşlı çıkıyor onlar. <laughs> Yumurta hatta direkt yumurtadan taşlı oluyor.
Ama o horozu var ya, bunun dediği horozu. Yani çok hayırsever bir vatandaş kurtarıyor. Yoksa geçen sene çok daha tencereye girecekti.
Ha.
Vallahi bilmiyorum. Kısık olmasaydı hepinizi dövecektim ben de.
Bah, bah, bah.
Al gene gene
Neyse bunlar kendi aralarında ikman yapıyorlar.
Yak be yap.
Ondan dolayı e, şey yapıyorlar.
Aynen.
Bu İsmail kardeşimiz eskiden çok ringlere giderdi.
Şimdi gidemiyoruz.
E, pandemiden dolayı e, gidemiyor. Bir de e, iş, işleri biraz yoğun.
nasip bu sene git.
E, ondan dolayı gidemiyor ama iyi horozcudur. Anlar antrenmanda e, değil de kumandayı çok güzel yapar.
Evet.
Kumandada üstüne yoktur diyebiliriz yani. Böyle ufak tefek olduğuna bakmayın. <laughs>
Nasip olsa bu sene gireceğiz havuza.
Ha, bu sene e, devam diyorsun yani.
Nasip olsa bir azmanım var gözüm beğen dolduran.
E, hayırlısı olsun bakalım. Orhan Bey sizde ne var?
<laughs>
<laughs>
Gülücük mü var?
Ben de iki tane iki tane var. Biri Yavuz abiden geldi. Bir tanesi de kendi
Bak.
Ustamdan geldi desene ya.
horozu. Senin ustandan geldi.
<laughs>
Senin.
Evet, sizde neler var efendim?
Senin ustan.
Niyazi abi benden senden gelme var.
altı tane maşallah güzel.
Ha, onlar geç yavrular ama.
He.
İmparatorlardan.
Evet. Ondan sonra kendi horozlarımla toplam yirmi taneye yakın oluyor.
Ey maşallah. Benimkini ne zaman getireceksin?
Ha, nasip olursa haftaya getireceğim seninkini de.
O senin e, eski hayvanların da, o onlar da gerçi benim hayvanlardan da eski kuburlara şeylere dayanıyor onlar, Azerilere.
Evet.
Onlar da çok iyi taş vuran hayvanlar, e, o hayvanlar.
Abi zaten onlar hep taşçı, güzel onlar.
Hı hı.
Ha, aynı kandan var, aynı devam ediyor. Aynısından bu sene aldım. Ha, yedi sekiz tane daha var ondan yavru.
E,
Onlar da inşallah iyi olurlar.
yani horozları varsa onların e, benim piliçlere girersen daha da mükemmel yavrular alırsın.
Var var abi var. Var güzel horozlar var.
Peki arkadaşlar, e, yeni başlayan horozculara bir şey demek ister misiniz?
Biz mi abi?
Evet.
Hiç başlamasınlar abi.
Abi hiç başlamasınlar diyeceğim ama.
<laughs> Aynı biz gibi olurlar.
Ama şöyle şöyle bir şey var.
<laughs>
Başlayacaklarsa da yani vefaya dayalı başlarlarsa daha iyi olur yani. Hiç olmazsa bir yumurtaya tav olup da şey yapmasınlar. Aldanmasınlar. Seneye çünkü ertesi sene iyinin iyisi her zaman çıkıyor. İster istemez ben bunu aldım. Sonradan da tutup da ya ben zaten oldum gibi aldanmasınlar. Hastalığı var, pustalığı var. Vefayı hiçbir zaman bırakmasınlar. Ben seni kaç yıldır tanıyorum. Belki on beş sene geçti. He, çok böyle bir ağam şahım horoz güreştirmiş yapmışlığım yok ama her zaman kapımın açık olduğunu bilerekten muhabbetim oluyor, sohbetim oluyor. Ve çoğu herkese de öyle yapmaya çalışıyorum. Bakamazsam da en azından izlemeye sebebim oluyor, muhabbete, sohbete sebebim oluyor. O güzel oluyor. Benim tavsiyem o yani.
Evet, yani e, demek iste- istiyorsun ki yani şimdi ben e, mesela diyelim benden Niyazi abiden iyi bir hayvan aldım, iyi bir tavuk aldım.
Evet.
Nasıl olsa bir daha daha bir şey e, lazım değil deyip yani şeyi kesmesin diyorsun,
Aynen öyle. Aynen öyle.
İrtibatı
Ha.
irtibatı kesmesin.
yani.
Yani e, bazı olabiliyor tabii, büyüklük yapıyorlar kafalarına göre bir daha lazım olmayacak diye ama bir iki sene sonra onların özelliği gidiyor.
Aynen öyle.
Ondan sonra tekrar Niyazi'nin kapısına gelmek zorunda kalıyorlar.
Fazlasıyla tabii ki. Bu sen olur, başkası olur ama yani sonuçta ha, sen kendini misal verdin.
Ben kendimi misal verdim yani. Başka ustalara da aynı şekilde.
Çünkü dediğin gibi her sene iyinin iyisi çıkıyor. İyinin iyisi çıta artıyor yani.
Evet.
İster istemez. Ben, ha, yani derler ya her zaman bu ortamda, bu toplulukta şu vardır.
Her sene bir çıta atlamak gerekiyor.
Parayla alamayacağını dostlukla, samimiyetle alırsın derler ya. Bu iş öyle oluyor.
Evet. Evet, evet. Maalesef öyle.
İster istemez. Benim tavsiyem odur yani. Yeni başlayacak, yapacak arkadaşlara tavsiyem odur.
Aynen öyle. Doğru söylüyor Orhan kardeşim.
Evet. Damızlık konusunda bir bilgi verme şansınız var mı yok mu?
Abi damızlık konusunda benim bilgi verme şansım yok.
Yok.
Sen sen
Şahin Bey,
Abi damızlık
fazlasıyla yani sen sen fazlasıyla.
Şahin Bey'e soralım.
damızlık konusunu abi ilk başlayanlar için, yeni başlayanlar tamam mı?
Tabii.
Horozu damızlık damızlık sahibi olan kişiden alacaklar.
Aynen damızlık dışarı. Doğru.
Ezberden internet horozcularından, ondan bundan adam reklam yapıyor, ondan gidip horoz almasınlar.
Bu işi bilen adamlardan alsınlar.
Olay şu, kalite hiçbir zaman şansa dayalı değildir yani.
Evet. Şu. Yoksa ondan sonra yandım ben, horozu böyle çıktı böyle çıktı diye ağlanırlar.
Evet, yani şimdi e, adamlar internette bin liraya, iki bin liraya horoz satıyorlar. E, iyi diye adam da alıyor, tanımıyor zaten adamı.
Evet.
Yani ucuz diye alıyor ama e, mal tabii kötü çıkıyor. Bilinen yerden, iyi yerden, bildikleri yerden alsınlar daha iyi.
Aynen öyle abi.
Görerek alsınlar daha iyi, değil mi?
Aynen öyle. Aynen. Aynen öyle abi.
Peki makine çalıştı burada, şimdi ses de yüksek oldu. Herkese hayırlı akşamlar dileyelim.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Peki size de teşekkür ediyorum.
Ne demek abi?
Yani şimdi hoş bir sohbet ediyordunuz. Onu onun için bu videoyu yaptım. Ee, yarın akşama da atarım inşallah.
<laughs> Bizim, bizim sohbetimiz hep aynı, hep değişmiyor yani.
Size de olsun, güzeldi. Ben <laughs> gülüyordum sizin sohbetinize. Hoşuma gitti. Ya keşke e, dostluklar hep böyle olsa.
Allah'a hamdolsun. Bizim dostluğumuz yıllardan beri aynı.
Dostluklar bozulmaz.
Çok
Yani e, arkadaşlar ben Düzce'deyim. Burası Düzce'de. Bu horozcu kardeşlerimiz Düzce'de. Ben e, gel, geliyorum yani böyle arada bir, sağ olsunlar mangalımızı yapıyorlar. Bugün de e, alabalık yedirecekler bana.
nasip olursa.
Kendilerine teşekkür ediyorum. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.